Gençler, siz de iyi ki bir şampiyon oldunuz ha. Kıvırcık, sen de bu kadar oynama. E ama siz de çok oldunuz.
Doğru, çok olduk.
Her defasında tesadüf dediler.
Ama 6 defa şampiyon olduk.
Hocam, bir kesebilir miyiz? Camiadan bu kadar insanı oynatmışsın da filmde olmayanlar niye biz yokuz demesin sonra.
Vallahi liste uzun. Bak edene o bile yok. Ama tüm camia yan yana yapacak şey çok.
Başkanım bari sen yapma.
Zaten ben yapmayacağım ki. Hep beraber yapacağız. Trabzonspor için her zaman daha iyisini yapacağız.
Amma inatsınız ha. Ben size daha ne diyeyim?
Yapma de. Çünkü bize yapma demek, yap demek.
Ey Trabzonspor taraftarı! En inatçı formalar TS Club'larda ve online mağazada. Hadi bu formaları da alma.
Ali Kemal açıl!
İşte gol. Ne biçim şampiyonsun? Senin yüzünden golledik.
Kol bozuk hocam, ne yapayım?